Dünya Yetimler Günü bugün sayılar yüz milyonlarla ifade edilen yavrularımızın günü. Ana babası olduğu halde onların sevgi ve şefkatinden mahrum kalan bir de sosyal yetimler var. Bunlar da eklendiğinde dünyada yetimlerin sayısı milyarı bulmaktadır.
İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından iki bin on üç yılında Ramazan ayının on beşinci günü Dünya Yetimler Günü olarak ilan edildi. AK Parti Konya Milletvekili Ahmet Sorgun da gün dolayısıyla düzenlediği basın toplantısında yetim haklarına dikkat çekti.
Bütün devletlerin kabul ettiği çocuk hakları bildirgesinin üzerinden otuz yıl aşkın bir zaman geçti. Bu sözleşme ile ülkeler çocukların yaşam haklarının olduğunu, eğitim ve sağlık hizmetlerinden adil bir şekilde yararlanmaları gerektiğini, çocuklar arasında din, dil, ırk, renk, mensubiyet ayrımı gözetmeksizin eşit şartlarda imkanlardan yararlanması gerektiğini kabul ve taahhüt etmişlerdir.
Milletvekili Sorgun açıklamasında imkanların eşit bir şekilde bölüşülmesine razı gelmeyen küresel güçler çocukların hayallerine kara bulut gibi çöktüler diyerek yeni yetimlerin çıkmaması çağrısında bulundu.
Henüz geç olmadan Suriye'de, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Arakan'da, Yemen'de, Afganistan'da, Libya'da ve son olarak da Ukrayna'da yetimleri görmeye bütün dünyayı davet ediyoruz. Velhasıl dünyayı dört yüz milyon yetime hami olmaya davet ediyoruz.